Çok çeşitli salgın hastalıklar yaşamıştır. Esas olan o gelen virüs değil, esas olan kanser, depresyon değil. Bunlar hastalıklar. Hastalıklardan koruyan tek şey bizim kendi bağışıklık sistemimiz.
Pamuk sakın ta- merak edip de koklama bunu.
Bağışıklık sistemi deyince de en önemli organımız bağırsaklarımız.
Bıyıkların yanar. Aferin.
Bağırsaklarımız bizim en büyük bağışıklık sistemi organımızdır ve bizi koruyan kalemizin surlarıdır.
Hala merak ediyor.
Bizi koruyan bariyerlerdir. Bağırsaklarımıza iyi bakmazsak, yanlış beslenirsek bağışıklık sistemini korumamız mümkün olmaz. Her türlü hastalığa açık oluruz. Yani bugün bu virüs var, yarın başka virüs olacak. yirmi sene önce SARS vardı, ondan sonra MERS vardı.
Acaba nedir bu yanan şey?
Her zaman virüsler bu dünyada olacak.
<laughs>
İnsan vücudunda da bir sürü virüs var, mantar var, bakteri var.
İlk defa mı görüyorsun Pamuk?
Esas olan bunların hastalık yapmaması.
Mum ışığını.
Hastalıktan korunmamızı sağlayan da bizim kendi bağışıklık sistemimiz.
Eyvah! Hayır Pamuk, bıyıkların yanar.
Bağışıklık sistemimizi güçlü tutmanın yolu da beslenmeyi düzene sokmak. Her türlü
Şimdi
Hayır!
karbonhidrat ve şeker insan vücudu için uygun olmamaktadır.
Bıyıklarını yakacak Pamuk. Yetiş, hayır!
tam olarak onu diyecektim.
Dolayısıyla karbonhidratlardan ve şekerden uzak durmak gerekir.
Karbonhidratlardan uzak durun dediniz. Peki iftar soframızda neleri tercih edelim? Mesela bizi güçlü tutacak besinler neler?
Bıyıklarını yakacak.
Sahura kadar olan e, zamanda neler tüketmeliyiz?
Engel olun, söndürün şunu. Teşekkürler.
Sandalye kül oldu.
Duyabiliyor musunuz? Sahura kadar olan zamanda neler tüket?
Sorunuzun son kısmını duyamadım. Ses kesildi Nazlı.
Evet, sahura kalan e, sahura kalan e, kadar olan o bölümde neler tüketmeliyiz?
Tamam.
Bu sene sahurda neler yemeliyiz ki o tüm gün bize doğru bir kan şekeriyle devam ettirebilsin?
Tamam.